Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Yağmur beş yüz on patpatın vites tamirini yapacağız. Vitesteki şikayet ise geri vitesi geçirken üzerine çöküyorsunuz. Hani bakın boşluğa çıkıyor, bakın boşluğa çıkıyor geri vitesi geçirken, ama diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece geri vitese geçirirken boşluğa çıkıyor. Öyle yine bir yere atmaya çalışırken de vites karışıyor.
Yapamıyor mu?
Bunu tamir edeceğiz. Sebebini ise sizler için görüntüleyeceğiz. İyi seyirler.
Hüseyin. Hüseyin bizim mahallede. Hüseyin nerede bunu yapmadı hani? Ali var, Ali abi. Bana yakın. Ha. Lan Hüseyin petrolde çalışıyor da bizim mahallede. Hüseyin alçak oluyor. Ali. O sıra müşteri geldi, vermem dedi, vermem, ben sana aradı. O öyle gitti. E benim iki yüz bin lira işi yaptım, iki yüz lira işi altı bin vereceğim, vereceğim.
Evet arkadaşlar, birçok arkadaşımız bu sıkıntıyı dağlarda yaşıyor, yollarda kalıyorlar.
Hala onu devrettim arkadaş, olur mu böyle bir şey ya?
Bu video sayesinde bu gibi arızayı giderebilirler.
La bırak şu fındığı fındığı, gözünü seveyim abi. La bul bir yerden al, bir yerden al, sana abi geldim, şeydeyim ben.
Şurada bir yandan bak.
Avusturya'ya geldim abi diye, geldim, buraya gel.
Vites karıştığı zaman şurada üç dişli çukurları var, görüyorsunuz.
Beni mahvettin sen, beni, beni mahvettin be.
İşte nerede tornavida o?
Ya arkadaş ben seni aradım, paramı vermeden müşteri geldi, oturmuşsun, ver dedim.
Şurayı görüyorsunuz. Bu dişliği ileriye de geri giderse boşluğu alırsınız.
Sen bana kıymışsın, ben alırsan diye kaç kere ben kebap oldum bana.
Boşluğu alırken şu tam telin olduğu kısımda da boşluk olmalı.
O sırada beş kere buyurdu, tamam dedim bana, tamam bana araba
Hepsini bu tarafa almaya çalışanlar da oluyor. Mesela bu o yandaysa şu iki kanal var ya, yukarıda ise levye yardımıyla boşluğa getirip e, vites karışma arızasını giderebilirsiniz.
Kışın sonunda arkadaş Ankara'da Ankara'da motor almış ya. Niye onu ee, kaç sene önce buraya geldi.
Şimdi asıl arızaya geldik.
Ay iki bin lira içeride gel verme. Benim paramı ver.
İşte o arıza budur.
Yarın adama para vereceğim hadi.
Vitesin en alt çanağı bu kısım eskidiği zaman boşluğa geçiyor.
Çatıdan motor şeyi mi
Bakın
Tuvalet mi araba?
tam buraya sürtünüyor bu.
İki bin lira alacağım.
Geri vitese atarken buraya sürtünüp biraz çöküyorsunuz. Vitesin üzerine çökünce bu kanala giriyor. Kanalda da bu şekilde geri vitese atabiliyorsunuz. Eğer burası aşındıysa daha fazla bu yana geçiyor. O da burası da dışarı çıkıyor. Boşluğa geçiyor. Boşluğa gittikten sonra azıcık oynattığınız zaman öbür diğer vitesler Ee, diğer vitesler vitese giriyor ve karışma oluyor. Bir daha tekrarlayalım. Geri vitese atarken önce geri vites tarafını alıyorsunuz. Üzerine çöküyorsunuz. Kanala giriyor ve de geri atıyorsunuz bu şekilde. Ama bura eskidiği için fazla ileri gidiyor. Bu kol boşluğa çıkıyor. Böylece karışma meydana geliyor. Bunu değiştireceğiz artık. Bir bakalım var mı diye. Evet, işte farkı görüyorsunuz. Bu kısımları aşınmış. Yani zaman atarken sürekli burada yüzüp duruyor burada. Yani üçe dörde atarken hemen üzerine çöküyorsunuz. Geri vitesin konumuna geliyor ve geri atabiliyorsunuz. Burası aşınırsa geri atamıyorsunuz. Şimdi geri takacağız bunları. Burayı takmak biraz zor olacak. Kapağın geri vitese takılan düz kısmı düz kısmı bu tarafta olacak, yani sol tarafta. Zaten yanlış taksanız cıvata yerlerine girmiyor, kapak uyum sağlamıyor. Size yerini bulmanızı da gerek bulmanızı teşvik ediyor. Geri viteste böyle yaptığınız zaman kapağın düz taraf bu tarafta oluyor. Alttan bu tarafa vuruyor. Evet, vitesin boşluğunu bulduk. Dağlarda bu şekil patpat kullananlar şehirlere uzak olduğu için bu işleri bilmesi gerekiyor. Bu iş zaten ufak tefek iş.
Evet. Bekle. Hem böyle bir arızayı bilinmesi gereken bir arızayı tamir ettik. Hem de bugünün videosu yok diye elimde bir video çekmiş oldum. Evet, sahibi gelsin şimdi bakayım. Bak bakayım değişiklik var mı?
Bak.
Debriyaja basmadan olur mu?
La sen çağırıyor bana.
Düzelme var mı? Düzeldi mi?
Ya kafayı.
Tamamdır o zaman.
Bizim abi var kafayı çalışmış aman.
Ha. Her neyse bundan sonraki videolarda olursa yani inşallah görüşmek dileğiyle. Neyse ara vereyim. Samsun'da tarım fuarı varmış. Belki oraya gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah orada da görüşebiliriz. İyi günler.